Bismillahirrahmanirrahim. Gazze'den Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bildiğiniz üzere 1948 yılında İsrail Filistin topraklarındaki bağımsızlığını ilan ettikten sonra Filistin halkı için büyük bir felaket başladı. Bu felaketten sonra yaklaşık 74 yıldır Filistin halkı büyük bir direniş vermekte. Bu direniş, yani bu topraklarda direnişle yaşam, günler nasıl geçiyor diye soracak olursanız, bu demek oluyor ki siz, eşiniz, evlatlarınız, bütün sevdiklerinizle hem mallarınızla hem de canlarınızla bu kutlu yola fedasınız demek. Yani bırakın Siyonistlerin 16 yıldan fazladır sürdükleri havadan, denizden ve karadan olan ablukayı, aynı zamanda bunlardan kaynaklı ekonomik, siyasi, sosyal ve sağlık sıkıntılarıyla yaşamayı artık sizin bir rutininiz haline geliyor. Bununla beraber neredeyse her gün sevdiklerinizden esir ya da şehit düşen oluyor. Ve siz artık bunun hasretiyle yaşamak durumunda kalıyorsunuz. Yani ben buradaki direniş dolu yaşamın anlatmaya kalksam kelimeler inanın buna yetmeyecektir. Ama ben sizlere şunları hatırlatmayı istiyorum. Bütün İslam aleminin tevhid bayrağı altında ümmet bilinciyle bir arada durup bizlere destek vermesi inanın bana canımıza can katıyor. Geçen seneki katliamda bunu çok iyi görebildik. Biz burada bombalar altındayken sizler sabaha kadar uyuyamadınız ve elinizden gelen en güzelini yaptınız. İnanın bize en azından mesafeler uzak olsa bile birilerinin bizimle beraber olması ve bunu yaşamak, bunu hissetmek gerçekten bize büyük bir güç verdi. Ve bu da Siyonistleri çok kötü bir şekilde etkiledi hakikaten de. Peygamberimizin sahabelerinden Temim Eddari'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْأَمْرُ مَا بَلَغَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارِ وَلَا يَتْرَكَ اللّٰهَ بَيْتَ مَدَرٍ وَلَا وَبَرٍ إِلَّا أَدْخَلَهُ اللّٰهُ هَذَا الدِّينَ بِعِزٍّ عَزِيزٍ أَوْ بِذُلٍّ ذَلِيلٍ عِزًّا يُعِذُ اللّٰهُ بِالْإِسْلَامِ وَذُلًّا يُذِلُّ اللّٰهُ بِهِ الْكُفَّارِ. Yani şu kastediliyor. Allah yeryüzünde İslam'ın girmediği tek bir ev bile bırakmayacaktır. Bu ya izzetle ya da zilletle olacaktır. Müslümanları izzetlendirip, yani bunu kabul edenleri izzetlendirip buna karşı çıkanları da zelil edecektir. Aslında bu hadisten anladığımız şu: Allah yeryüzünde hükmüyle hüküm kurulacak bir zamandan bahsediyor. Yani Allah'ın hükmü bütün yeryüzünde huzur sağlayacak ve bunu muhakkak ki kendi kullarının, seçtiği kullarının elleriyle yapacak. Diliyorum ki Allah'tan O güzel insan, bizler de o güzel insanlardan olalım inşallah. Allahümme amin. Son olarak şunu söylemeyi istiyorum. Mescid-i Aksa'yı, yani İslam'ın şerefini inşallah Allah ellerimizle o zalimlerden temizlesin ve dini İslam'la hükmetmeyi ve bu şekilde razı olduğu şekilde yaşamayı hepimize nasip etsin inşallah. Allahümme amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.